Dur, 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 dur. Dur abi. Biraz.
There's bum.
Bekle, bekle.
Bekle. Durun durun, bekleyin, atmayın.
Al. Buradan bir tane büyük at.
Yeter.
Hangisi? Abi ne görüntüler attım biliyor musun?
Mevsimlik tarım işçisi ya da mevsimlik gezici tarım işçisi dediğimiz olgu sadece Türkiye'nin değil dünyanın temel bir sorunudur. Dünyaya baktığımız zaman 1.1 milyar tarım potansiyeli, yani tarım sektöründe iş gücüne ihtiyaç duyulmaktadır ki bunun 450 milyonu, yani yaklaşık yarım milyarı mevsimlik tarım işçi gücünden karşılanmaktadır. Türkiye'ye baktığımız zaman da durum bundan çok farklı değil. Yani Türkiye'de yaklaşık olarak 31-32 milyon insan istihdam edilmekte ve bunun yaklaşık olarak 5-6 milyonu tarım sektöründe istihdam edilmektedir. Tarım sektöründe istihdam edilenlere baktığımız zaman bunun neredeyse yaklaşık 2 milyona yakını mevsimlik gezici tarım işçileri oluşturmaktadır. Bu bağlamda mevsimlik gezici tarım işçileri de iki gruba ayırmak mümkündür. Birisi mahalli anlamda, yani kendi yöresinde ama evini terk ederek zamanın büyük bir kısmını tarımda, çalışacağı tarlada geçirmesi. Hollik denilen Urfa gibi bir yerde, işte Harran Ovası'nda, işte fıstık bölgelerinde zamanını geçirirler. Diğer ise il dışına çıkarak, ki bu önemli bir sayıdır. Yani 5 ile 8 ay arasında kendi evleri dışında, illeri dışında yola çıkarlar. Sadece bir yöreye de gitmezler. Mobil bir yaşam sürdürürler. Örneğin Mayıs ayından Malatya'ya gidilir. Daha sonra Karadeniz'de fındık toplamaya, İç Anadolu'da şeker pancarı toplamaya, Çukurova'da pamuk toplamaya, narinciye toplamaya Akdeniz'de, Ege bölgesinde üzüm, yine pamuk vesaire. Yani Yılın neredeyse büyük bir kısmını kendi yaşam alanları dışında geçirirler. Peki mevsimlik tarım işçileri ya da mevsimlik gezici tarım işçilerin temel özelliği ne? Temel özelliği şu: okullar kapanmadan tüm aile fertleri dahil olarak terk ederler. Bu açıdan baktığımız zaman elimizde net bir veri bulunmamaktadır. Ancak net bir veri bulunmamakla birlikte pandemiyle birlikte sayıya kısmen ulaşılmış durumda. Örneğin 2020 yılında il dışına çıkmak zorunda kalan mevsimlik tarım işçileri biliyorsunuz pandemi sürecinde muaf tutuldu ve bu bağlamda izin alarak il dışına çıkılabildi. Ama bu açıda da baktığımızda bir azalma oldu. Yani rahatsız olanlar, o anda Covid olanlar bir tedirgin olmaları nedeniyle bir kısmı gidemedi. Ama buna rağmen 2020 yılında resmi izin alarak Urfa dışına çıkan aile sayısı 27 bin civarındadır. Bunu da şeye baktığımızda, yani tüm aile fertleri dahil ettiğinde ortaya çıkan tablo 160-170 bin mevsimlik tarım işçiye tekabül ediyor. Yöre içerisinde de dahil ettiğimizde, yani Urfa ilinde tüm aile fertleri dahil edildiğinde toplam mevsimlik tarım işçi sayısı 300 bin civarında olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye geneline baktığımızda genelde bu mevsimlik gezici tarım işçiliği konusunda alıcı bölgeler ve verici bölgeler, yani göç veren ve göç alan bölgeler bariz bir şekilde karşımıza çıkıyor. En çok nereler veriyor? Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Özellikle Güneydoğu, yani GAP'ın olduğu illerde en fazla mevsimlik tarım işçi olduğu bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında kısmen İç Anadolu bölgesinde de olduğunu söyleyebiliriz. Alan bölgeler ise Karadeniz, çay ve fındık konusunda, İç Anadolu şeker pancarı konusunda, Çukurova pamuk ve diğer sebzeler konusunda, Ege'de de üzüm vesaire. Dolayısıyla bu hem göç veren bölgeler açısından hem de alan açısından böyle bir mobilizasyon var. Yani mobilite bir yaşamdan bahsediyoruz. Peki bütün bunlar açısından baktığımızda tarım sektörüne nasıl bir etkisi var? İşte bu çizdiğim gerek dünyada gerek Türkiye'de. Hemen altını çizmek istediğim önemli bir nokta daha var. Avrupa ülkelerinde, yani gelişmiş ülkelerde mevsimlik tarım işçi mobilizasyona geçerken çok sert ve net bir şekilde çocuklar dahil edilmez. Yani bugün milyonlarca, milyona varan sayıda Avrupa göçmen alır ama çocuk sayısını almaz. Yani sadece çalışabilir Ne yapar? Fas'ta, Tunus'ta veya başka ülkelerde işte İspanya, Fransa'ya, İngiltere göç eder. Ama Türkiye'de çok bariz ve net bir şekilde aile fertleri hepsi dahil edilir. Yani okullar kapanmadan çocuklar alınır ve yollara düşülür. Dolayısıyla Türkiye'deki tarım potansiyeli, yani toplam 5-6 milyon tarım sektöründe çalışırken bunun 1,5-2 milyonu hem mahalli hem de gezici tarım işçileri açısından baktığımızda 2 milyona yakın bir veri var. Ve bu anlamda da dikkat çeken il Şanlıurfa ilidir. Şanlıurfa ilinin bu kadar yüksek olması gerçekten düşündürücü bir durum. Çünkü tarım potansiyelinin en yüksek olduğu Türkiye'deki illerden bir tanesi. Bunun temel nedeni şu. Mülkiyet dağılımına bağlı olarak kırdan kente göç ediliyor ama kentte sanayi gelişemediği, yani nöbetleşe yoksulluk meselesi aşılamadığı için kentlere yığılmış durumda. Yani 1980 ve öncesinde büyük oranda mevsimlik tarım işçileri köylerinden minibüslere, kamyonlara binerken bugün Urfa'nın kent merkezinde. Urfa içinde de baktığımız zaman ilçeler açısından bir sıralama yapacak olursak birinci sırada Eyyübiye gelmektedir. İkinci sırada Siverek gelmektedir. Üçüncü sırada Harran, Viranşehir. Aslında dikkat çeken temel nokta sulamanın olduğu, yani suyun uzun yıllardır verildiği Harran'da da, Harran ilçesinde de mevsimlik tarım işçilerinin yüksek olması sayısal olarak dikkat çekicidir. Bunun temelinde de mülkiyet meselesi. Yani kırsalda yaşayıp toprağı olmayan insanlar ne yapıyor? Kente geldiklerinden dahi sanayi ve hizmet sektöründe iş bulamadıkları için tek çalışma alanı, tek yapabildikleri sektör mevsimlik gezici tarım işçiliği olmaktadır. Dolayısıyla Urfa'daki hem bu sayının çok yüksek olmasının temelinde bu var. Yani bir mülkiyet yapısı, neredeyse yarısını, yani 1980'li yıllara baktığımızda tarımla uğraşıp toprağı olmayan nüfus yarıya yakındı. Bunlar kentte geldi, sanayi gelişmemiş, hizmet sektörü gelişememiş. Dolayısıyla kentte yaşıyor olmalarına rağmen tek geçim ya da en büyük geçim alanı mevsimlik gezici tarım işçiliği. Dolayısıyla Urfa bu açıdan dikkat çekiyor. En büyük il olması ve bu kadar potansiyeli olmasına rağmen mevsimlik tarım işçiliğinde dikkat çekiyor olması gerçekten düşündürücü bir durum olarak değerlendirmek mümkün.